Özkök iktidarı çok sert uyardı, AKP Quo Vadis. Ertuğrul Özkök yazdı. Quo Vadis nedir? Quo Vadis, dünyanın bütün dillerinde kullanılan Latince bir deyiştir. Nereye gidiyorsun anlamına gelir. Türkçe'de özellikle politikada gidişatın nereye gittiğine dair sorgulamalarda kullanılır. Efsaneye göre, Hristiyanlığı yaymakla görevli havarilerden Peter, İmparator Nero'nun zulmünden ve muhtemel bir çarmıha gerilmekten kurtulmak için Roma'dan kaçar. Yolda giderken, sırtında haçını taşıyan Hazreti İsa'ya rastlar. Peter sorar. Quo Vadis? İsa cevap verir. Romam vado iterum crucifix. Türkçesi, Roma'ya tekrar çarmıha gerilmeye. Peter bunun üzerine, Roma'da bırakıp kaçtığı görevini hatırlar. Cesaretini toplar ve geri döner. Sonra da aziz ilan edilir, Saint Peter olur. Efsane çeşitli romanlara, bir yığın sinema ve TV filmine konu oldu. Önümde, Türkiye'nin en ciddi araştırma kuruluşlarından biri olan Panorama'nın Temmuz ayı anketi duruyor. Sonuçlar çok ilginç. Meseleye, bugün seçim yapılsa AKP yüzde kaç, CHP kaç alır açısından bakmıyorum. Çünkü seçime daha 4 yıl var ve bugün yapılan anketlerin henüz pek anlamı yok. Ama trendler ilgilendiriyor beni. Amacım seçim değil, geçen ay kim kazandı kim kaybetti bilebilmek. Cevabını merak ettiğim soru da şu, Temmuz ayında toplumda ne oldu? Bu olaylar Temmuz ayı kamuoyu araştırmalarına nasıl yansıdı? Hayat pahalılığı ve geçim sıkıntısı son 4-5 yılın artık kronikleşmiş sorunu. Sokak hayvanlarını öldürme kanını halkın arzusu muydu? Peki bunun dışında yeni olay ne vardı? Cumhurbaşkanının emriyle AKP grubu sokak hayvanlarının öldürülmesi kanununu meclisten geçirdi. Ne diyordu Cumhurbaşkanı bunu savunmak için? Halkın arzusunu yerine getiriyoruz. Kayseri olayları bir avuç serserinin işi miydi? Bir başka olay Kayseri'de başlayan ve Anadolu'ya, sınırımızdaki ÖSO'culara yayılan göçmen karşıtı olaylar. Ne deniyordu? Bunlar dışarıdan gelmiş provokatörler. Gazze konusunda radikalleşme, milli yas ve bayrak indirme. Ve ayın son günlerine doğru. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Gazze konusundaki tutumu daha da radikalleşti. Sonunda bu, Hamas lideri Haniye'nin öldürülmesiyle bir günlük milli yas ilan edilmesi ve bayrakların yarıya indirilmesi kararı oldu. İktidar medyası ve sözcüleri bu konuya öyle ağır bir propaganda baskısı ile girdi ki, sanırsınız ki Gazze konusunda iktidarın arkasında büyük bir halk desteği var. Ve önceki gün Temmuz ayı araştırmasının sonuçları geldi. Bugün seçim yapılsa kime oy verirsiniz? Birinci parti CHP, %35.4. İkinci parti AKP, %31.8. Üçüncü parti DEM, %10.3. Dördüncü parti MHP, %6.7. Beşinci parti Zafer Partisi, %5.3. Altıncı parti Yeniden Refah, %3.5. Yedinci parti Türkiye İşçi Partisi, %1.8. Sekizinci parti İYİ Parti, %1.7. Diğer, %3.5. Gazze'ye asker gönderilmesini isteyen 3 parti oy kaybetti. Bu sonuçları Panorama'nın Haziran ayı sonuçları ile karşılaştırdığımızda ortaya şöyle bir tablo çıkıyor.
Gazze konusunda Türkiye'nin neredeyse savaşa girmesini bile isteyen 3 parti AKP, MHP ve Yeniden Refah oy kaybetmiş. Hayvanların öldürülmesi yasasına oy veren AKP ve MHP oy kaybetmiş. Türkiye'ye 6 milyon göçmenin gelmesine yol açan politikaların sahibi AKP oy kaybetmiş. AKP'nin 14 Mayıs 2023 gününden bu yana oyu 10 puan kaybetmiş. Buna daha önce kaybettiği 10 puanı da eklerseniz bu neredeyse 20 puanı bulmuş. Oyunu en çok artıran, Haniye bizim yasımız değil diyen Zafer Partisi oldu. Temmuz ayında oyunu yükselten partiler hangileri? CHP, DEM ve Zafer Partisi. Peki Temmuz ayında oyunu en fazla hangi parti arttırmış? Haniye için ilan edilen milli yas bizim yasımız değildir. Cumhurbaşkanı ve etrafındaki ihvancıların yasıdır, diyerek buna karşı çıkan Ümit Özdağ'ın partisi. Haniye anketçiler sahadan döndükten sonra öldürüldü. Ancak Ümit Özdağ Gazze konusundaki politikaya muhalefetini aylardır söylüyor. Evet, Temmuz ayının önümüze koyduğu sosyolojik tablo budur. Türk halkının en büyük 15 sorunun arasında Gazze ve sokak hayvanları kaçıncı sırada? Gazze politikası, bayrağın yarıya indirilmesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Kara ve Libya'ya nasıl gitmişsek İsrail'e de gideriz, sözleri, Türk halkının çok azının benimsediği bir angajmanın ifadesidir. İsterseniz size bunun en çarpıcı ispatını da vereyim. Asal şirketi geçen ayın sonunda, 27 Temmuz günü, Türk halkının sorunları anketinin sonuçlarını yayınladı. Gazze listede yok, sokak hayvanları 9. sırada. Bu listenin ilk 15 sorunluk maddesinde, Gazze ve Filistin Savaşı diye bir madde yok. Peki başı boş sokak hayvanlarının yarattığı sorun halkı ne kadar düşündürüyor? Hemen söyleyeyim, %0.5. Evet, başı boş sokak köpekleri sorunu listenin 9. sırasında ve halkın sadece %0.5'i bunu sorun sayıyor. %70 ekonomi, hayat pahalılığı, işsizlik diyor. Ya birinci sırada ne var? Yanılmadınız, ekonomi ve hayat pahalılığı. Halkın %65'i bunu bir numaralı sorunu sayıyor. Ya 2 numara, yine yanılmadınız, mülteciler. 3 numara adaletsizlik, 4 numara işsizlik, 5 numara yeni marif vekilimizin tarikatlı, dernekli marif müfredatı sorunu. Yani eğitim. Bir de halkın %6.6'sı var ki, her şey sorun diyor. Ya iktidarın 1, 2,3 ve 4 numaralı sorunu ne? Geçen ay medyalarına, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki kavgalara, iktidarın en ateşli hatiplerinin belagatına bakarsak iktidarın ilk 4 sorunu şu. 1 numara, Haniye'nin öldürülmesi. 2 numara, sokak hayvanlarını öldürmek. 3 numara, Instagram. 4 numara, ev zencileri. Böyle olunca da halkın ilk 4 sıradaki sorununu çözmek yerine gidip Haniye için bayrağı yarıya indirmek, İsrail'le asker göndermek ve sokak hayvanlarını öldürmekle uğraşıyor. Haniye için milli yas öteki Müslüman ülkelerin kaç numaralı sorunu? Anadolu Ajansı 1 Ağustos Perşembe günü bütün dünyaya yayınladığı İngilizce bülteninde şu haberi geçti.
Türkiye, Haniye'nin öldürülmesi nedeniyle bir günlük yas ilan etti. Aynı gün çok kısa bir süre sonra şu ikinci haberi okuduk. Pakistan, Hamas liderinin katledilmesi nedeniyle milli yas ilan etti. Bizimkinin başında, milli kelimesinin olmaması dikkatimi çekmişti. Pakistan'la ilgili haberden sonra, Anadolu Ajansı'nın öteki Müslüman ülkeler ve Filistin halkına destek veren başka ülkelerden gelecek milli yas ilanı haberlerini beklemeye başladım. Anadolu Ajansı'na göre kaç Müslüman ülke bayrağı indirdi? Bugün 8 Ağustos, aradan 7 gün geçti. Türkiye, İran ve Pakistan'dan başka Haniye için milli yas ilan eden başka hiçbir devlet çıkmadı. Birçok ülke İsrail'i kınadı, ben de kınadım. Ama bizden, İran'dan ve Pakistan'da başka kimse, Haniye için bayrağını yarıya indirmedi. Ben kendi gönlümdeki Türk bayrağını yarıya indirmedim. Müslüman ülkelerin neredeyse tamamı gibi ben de gönlümdeki Türk bayrağını yarıya indirmedim. Yukarıda yazdıklarım Türk halkının da indirmediğini gösteriyor. Türk halkı daha bu olayın başında ne düşündüğünü bütün anketlerde açıkça ortaya koymuştu. Filistin halkına destek çıkın ama Hamas'ın arkasında durmayın. Evet, somut mesaj buydu. Asıl sorun, Sinvar'da meclise davet edilip alkışlanacak mı? Şimdi önümüzde çok daha kritik bir sorun var. Hamas yeni lideri olarak Sinvar'ı seçti. Kimdir Sinvar? 7 Ekim'deki 1500'e yakın İsrailli kadın, çocuk, yaşlı insanın hayatını kaybetmesi, naaşlarının kamyonetlerde sürüklenmesi emrini bizzat veren ve uygulatan Hamas militanı. 7 Ekim günü Türkiye'de o saldırının bir terör olayı olduğunu kabul etmişti. Ancak Netanyahu'nun ondan sonraki insafsız saldırısı ve katliamı Sinvar'ı bir süre unutturdu. Oysa şimdi Hamas'ın bir numarası olarak ön plana çıkıyor. Ne var ki 7 Ekim'deki saldırı da bir terör olayı olarak tarihte yerini aldı. Türkiye artık Filistin politikasını Mahmud Abbas'la sürdürmeli. Şimdi önümüzdeki soru şu, iktidar Sinvar'ı da davet edip mecliste konuşma yaptıracak mı? Ahmet Davutoğlu, iktidara Haniye'yi davet edip mecliste konuşturmayı teklif etmişti. Allah'tan Ankara'da hala makul insanlar bulunmalı ki, onlar devreye girdi ve Mahmud Abbas davet edildi. Doğrusu da buydu. Eğer o son makul insanlar hala sözünü geçirebiliyorsa, bundan böyle Filistin politikamızı Mahmud Abbas'ın üzerinden sürdürürüz. Tehdit, şantaj, hakaret, bir gece ansızın gelebiliriz politikası, tıpkı Suriye, Mısır, Suudi Arabistan, BAE politikaları gibi duvara çarptı. Türkiye artık Filistin denkleminin tamamen dışında. 15 Ağustos günü Mahmud Abbas Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşurken ben de TV karşısında alkışlayacağım. Oysa başlarda bu konuda oynayabileceği çok etkili bir rol vardı ama o rol yine belagat şehvetine feda edildi. Şimdi, Sinvar gibi birinin lider olarak seçilmesinden sonra, artık çözümü makulde arama zamanı geldi. Adres Mahmud Abbas'tır. Sadece o, Hamas, Sinvar kararından vazgeçmezse, asıl İhvan'ın dünyadaki son bayrağı yarıya indirilmiş demektir. Bana gelince Mahmud Abbas 15 Ağustos günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşurken, ben de televizyonumun başından onu alkışlayacağım.
Netanyahu'ya cezasını sandıkta İsrail halkı verecek. Çünkü Filistin halkının hak ettiği barışı, belagat şehvetine kapılmış radikallerin değil, ancak makul insanların sağlayabileceğine inanıyorum. Aynı şekilde, katil Netanyahu'ya da hak ettiği cezayı sandıkta İsrail halkının, dünyada da barışı gerçekten isteyen demokrat insanların ve onların adalet duygusunun verebileceğini görüyorum.